Merhaba, ben Profesör Doktor Kubilay Vicdan. En son videomuzda sizlerle standart bir tüp bebek tedavisinin dışında çiftler için gerekli ek tedavi seçeneklerinin olabileceğinden bahsetmiştim. Ve bu seçenekleri bundan sonraki videolarda tartışalım diye e, konuşmuştuk. Şimdi bu ek tedavi seçeneklerini klinik ve laboratuvar ek tedavi seçenekleri olarak ayırdığımızı söylemiştik. Bunlardan bir tanesi histereskopi. Yani biz tüp bebek tedavisi yapılacak tüm çiftlere histereskopi dediğimiz işlemle, yani optik bir aletle rahim içine girerek rahim içini inceleyelim mi, yoksa bu gerekli bir uygulama değil mi? Bunu daha çok tekrarlayan gebelik kaybı olan, tekrarlayan düşüğü olan veya belirli sorunlardan şüphelendiğimiz durumlara mı saklayalım? Aslında baktığımız zaman bu konuda yapılmış olan birçok çalışma var. Yani tüp bebeğe gidecek olan hastalara rutin olarak histereskopi yapılmasının gebelik oranlarını artırdığına dair herhangi bir kanıt yok. Histereskopi aynı zamanda invaziv bir girişim, yani bir cerrahi müdahale, anestezi gerektirebiliyor ve e, bunun yanı sıra da e, kapalı bir teknoloji kullanıldığı için e, pahalı bir e, ürün diyebiliriz. Bunun yerine rahim içinin transvajinal ultrasonografi ile gerektiğinde sıvı verilerek sonohisterografi dediğimiz yöntemle değerlendirilmesi aslında bize tüp bebek öncesi uterusun değerlendirilmesinde ciddi anlamda bilgi sağlıyor. Dolayısıyla biz bu ek tedavi seçenekleri arasında sunulan histereskopiyi daha çok mümkün olduğunca e, transvajinal ultrasonografide, rahim filminde ya da sonohisterografide rahim içinde bir problemin varlığından, yani polip gibi, miyom gibi, sineşi dediğimiz yapışıklıklar gibi veya uterusun, yani rahmin doğuştan gelen anomalileri gibi bazı problemlerin varlığından şüphelendiğimizde e, hem tanı amaçlı hem de gerektiğinde tedavi amaçlı kullanmayı tercih etmeliyiz.